Bugün sizlerle PUBG Mobile oynuyoruz. Dünkü video çok az izlendi. Buna bir tık üzüldüm ama. Yine de sabredeceğim ve oyuna devam edeceğim. Arkadaşlar moda gidecektim aslında. Rotada vardı mod. Baktım gidemeyeceğim. Ben de buraya ineyim dedim. Ondan sonra direkt moda geçeceğim. 3 tane arkadaş vardı. Beni kötü oynuyor zannettiler. Çıktılar. Ya var ya, Sasuke olsaydı en az 4-5 milyon izlenirdi. Ya biz çekince de 4-5 kişi izliyor. Adamlar da parası için hava atıyor. Başka hiçbir şey değil. Benim de param var da oyuna basmıyorum onlar gibi. Benim kendi harcamalarım var. Ben Sasuke gibi oyuna 1 milyon yatıracak adam değilim. Doğru. Ama Sasuke de çok güzel oyuncu. Ama adam parasıyla hava atıyor. Tam adam güzel oynuyor, şey yapabilir. Ama Sasuke oynayınca niye böyle çok şey yapıyorsunuz ya? Bir kişi izliyor 2-3 milyon. Biz az önce 5 kişi tam bitti. Daha da kesiliz. Bir tane de arkadaşlar VS gel bot yazmış. İsmini bile vermeye kalkışmış. Göt yemiyor belli. Abi bir tane arkadaş yazmış. Gel kanka bir tur atalım seninle. Bir el atalım diye. Ben de tamam olur yazdım. Çocukla bir el attım. Kapattım oyunu. Bir el atacağım daha doğrusu. Arkadaşlar ben şu moda gideyim. Siz de sıkmayın burada. Ben moda gideyim. Orada açarım kaydı. Evet arkadaşlar, moda geldim sonunda. İki tane adam gördüm yolda, onları indirdim. Ne şunlar? Şunları adamları öldürelim. Aha, bir tanesini gördüm. Kozalak gibi geziyor. Bak orada durdu, biliyor burada olduğumu. Bomba yakın biraz. Uy. Ağzına yapıştırırım o bombayı. Yok ya, oyuncu var böyle. Mor artık yani az çok temizlemiş gibi oldu. Nasıl var?
Nerede bu vatandaş? Üstte galiba. Ananı satayım. Kaç MS oldu? Bir dakika MS. MS yükseldi. Ben şu interneti şey yapayım. Lan adam geldi. Lan adam geldi. Eline silah al. Bekle bari. Nerede bu ya? Bu patlıcan beyinli bence. Yanlarda geziyor mu? Tamam. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Ama bir dakika ya, bu gerçek mi? Bot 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 bot. Hepsi bot bunların da. Böyle silip sürmüşler. Çıkmışlar bottan da ben onları yakalarım. Çok geç kaldım ya. Geç kalmasaydım biraz daha iyi olabilirdi. Şimdi adamlar gitmiş, fazla uzaklaşmış. Uzaklaşmış olamazlar. Ya, imkansız o kadar da. Ama bir dakika, ben o adamın lootuna bakmadım değil mi? Belki de o adam da bazen... Ya boş ver ya. Video mu izleyeceğim? Abi yok ya. Koşarak olmayacak. Araba bulmam lazım. Arkadaşlar araba burada. Tam diyecektim arkadaşlar ben araba bulup geleyim. Kaydı dur diyorum. Araba bulayım mı? Şey yaparım diyecektim de araba buldu da. Fazla uzaklaşmış olamazlar. Büyük ihtimal bunlar şey gidecek. O bu araba nedir? Burada araba mı var mı? Galiba orada var. Biz bir gidelim.
Şöyle doğru gidelim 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 gidelim. Aha. Burada şey mi alsak lan? Kutuları mı alsak? Ama şey yok ki. Aha. Şuraya bakalım. Aa, önümü göremedim. Arkadaşlar VS atan dediğiniz varsa şey yapın. ID'sini yorumlara yazmayı unutmayın ve yorumlara like atmayı da unutmayın. Bir tane araba alalım. Kaç. Bugün Yazaki'ye gittik lan okulda. İlk defa Yazaki'ye gittik. Çok geliyordur size sesi ya. Bunun sesi de son bunun. Şöyle sadece konuşmam bir tık iyi olsa iyidir bence. Aynen. Şöyle çok kısa oldu. Ay inşallah ses yansıyordur ya. Bu en son attığım videoda yani o kadar çok izlenmedi, ona bir tık kırıldım, başka kırıldım gibi. Kaç saat olmuş? Hiç kimse izlememiş neredeyse. Bir kişi izlemiş, ondan da Allah razı olsun. Büyük ihtimal bu 10-20 dakikalık bir video olacak. Yine almaya çalışacağım, atarsak da buraya atarız. Evet, video atarız. Ben araba. Abi Sasuke'de var ya, araba desenleri var diye abartıyor. Ama Bugatti olsa ne olur olmasa ne olur. Boşuna paran gidiyor ya. Allah abi hiç fark yok. Ah, normal araba. Ne basacağım ben? Paran olur. Hayır, boş yere para harcıyorsunuz ya. Paranın birazcık kıymetini bilen yok. Ama bak mis gibi neyi var yani araba.
Kanki bir drop'a gidelim ya. Oo. Taraf dolu. Uy nasıl kasıyor var ya. Drop yok mu peki? Yok. Oh, oh, buradan bir AVM. Bunu sömürmüşler zaten. Hayırsızlar. Çok daha almışlar. Aha. Oo. Bunlar gerçek ha. Yanlış yaptım abi. Çok pis şey attım birisine de. Lan çok pis ya. Abi ölürsek de kime kaldı? Gelirim geçerim adamı. Yat bakayım. Yat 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 yat. Yat bakayım abi. Kanki haberin olsun, benden de büyüksen abi. Yani kanki manki dedim, özür dilerim. Ama fena yedin yani, haberin olsun. Bu arada Sakaryalı YouTube kanalındasın, haberin olsun. Buradan da abimize seslenelim.
Arkadaşlar abone like atmayı unutmayın.
Kardeşim bile yani abone olup like atmayı unutmayın diyor. Yani olun lütfen.
Don't give up.
Allah belanızı versin.
Your teammates can still recall you.
Allah Allah. Bomba satayım. Bomba olarak patlıyor ama oldu.
Hadi Minecraft oynayalım ha.
Şerefsizler ya. Yine ne Minecraft'ı. Dur. Şunlar da çıkmasaydı olurdu da. Şerefsizleriniz.
Hadi oynayalım artık.
O kaç? 3 artı.
Yüklendi benimki.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.
Arkadaşlar yoruma abimin kışkırtma videosu gelsin mi?
Bana kışkırtma videosu çekecekmiş. Onu da YouTube'a atarız. Hadi görüşürüz, bay bay.